Herkese merhaba. Bugün hayatımızı ve çalışma şeklimizi, yani bildiğimiz her şeyi kökünden değiştiren bir konuya dalıyoruz. Robot devrimi. Ama durun, bu sıkıcı bir teknoloji analizi olmayacak. Aksine bu bölüm geleceğin iş arkadaşlarıyla tanışma rehberiniz olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. O filmlerde gördüğümüz, uçan arabaların olduğu, robotların dünyayı ele geçirdiği uzak gelecek sahneleri var ya. İşte onları bir anlığına unutun. Çünkü o gelecek kapıda falan değil, tam olarak içindeyiz. Robot devrimi çoktan başladı bile. Peki bu devrim ne kadar büyük? Bir fikriniz var mı? Rakam bu. Tam olarak iki nokta yedi milyon. Bu, dünya çapındaki fabrikalarda şu an aktif olarak çalışan endüstriyel robotların sayısı. Düşünsenize, bu sayı birçok ülkenin nüfusundan bile fazla. Ve bu devasa ordunun sadece görünen kısmı, sadece başlangıç. Peki bu yeni gerçeklikte robotlar tam olarak ne yapıyor? Eskiden onları sadece basit makineler olarak düşünürdük ama artık olay çok daha farklı bir boyutta. Geleneksel olarak robotları nerede görürdük? Genelde biz insanların pek de yapmak istemediği işlerde. Yani madenlerin o tehlikeli derinliklerinde, radyasyonlu alanlarda ya da bir montaj hattında hiç yorulmadan, hiç şikayet etmeden aynı vidayı sıkan o mekanik kollarda. Bu görevler tabii ki hala çok önemli ama hikayenin asıl heyecanlı kısmı şimdi başlıyor. İşte devrimin kilit noktası tam olarak burası. Artık konu robotların insanların işini elinden alması değil, tam tersi. Onlarla birlikte omuz omuza çalışması. Yani karşınızda yeni nesil iş arkadaşlarınız. Ve bu yeni iş arkadaşlarının havalı bir de adı var. Cobot, yani Collaborative Robot'un kısaltması, işbirlikçi robot. Onları o eski, devasa endüstriyel robotlardan ayıran en önemli şey ne biliyor musunuz? Güvenlik kafeslerine ihtiyaç duymamaları. Üzerlerindeki özel sensörler sayesinde insanlara zarar vermiyorlar. Yani sizinle aynı masada yan yana güvenle çalışabiliyorlar. Bu işbirliğinin de farklı seviyeleri var tabii. Bazen sadece aynı ortamı paylaşıyorlar, yani bir arada yaşıyorlar. Bazen bir görevi sırayla yapıyorlar. Mesela siz bir parçayı uzatıyorsunuz, cobot onu monte ediyor. Daha ileri seviyelerde ise aynı anda aynı parça üzerinde çalışabiliyorsunuz. Hatta cobot sizin hareketlerinize anlık olarak tepki bile verebiliyor. Bu artık bildiğiniz gerçek bir ekip çalışması demek. Peki nereden nereye geldik? Sadece şu iki resme bir bakın. Aradaki teknolojik sıçramayı o kadar güzel özetliyor ki. doksanların sonundaki o hantal, neredeyse yürüyemeyen Android denemelerinden bugün kaldırımlarda kendi kendine paketlerimizi taşıyan bu akıllı teslimat robotlarına. Aradaki fark sanki bir çağ atlamak gibi, değil mi?
Bakın şunu bir kez daha netleştirelim. Bu teknolojinin asıl amacı sizi işinizden etmek değil. Tam tersi. O belinizi ağrıtan ağır yükleri kaldırmak, sürekli tekrar eden sıkıcı görevleri üstlenmek ya da sağlığınız için hiç de iyi olmayan pozisyonlarda çalışmaktan sizi kurtarmak. Böylece ne oluyor? Size daha yaratıcı, daha stratejik işler için zaman ve enerji kalıyor.
İyi de aklınıza şu soru gelebilir. Bütün bunlar neden son birkaç yılda böyle patladı? Yani bu devrim neden tam da şimdi yaşanıyor?
Cevap adeta mükemmel bir teknolojik fırtınada yatıyor. Şöyle düşünün, akıllı telefonlar sayesinde sensörlerin maliyeti inanılmaz düştü ve herkesin erişimine açıldı. Robot işletim sistemi gibi açık kaynaklı yazılımlar sayesinde herkes robot geliştirebilir hale geldi. Üç boyutlu yazıcılarla prototip üretmek günler değil, saatler sürer oldu. Ve tabii ki tüm bu parçaları birleştiren yapay zeka ve nesnelerin interneti gibi teknolojiler bu akıllı ve yetenekli robotları mümkün kıldı. Şimdi bu teknolojinin hayatımızı nerelerde kolaylaştırdığına şöyle hızlıca bir göz atalım. Sıkı durun çünkü uygulama alanları sandığınızdan çok daha geniş. İnternetten verdiğiniz siparişlerin arkasındaki gizli kahramanlar aslında onlar. Mesela Amazon'un o devasa depolarında iki yüz binden fazla robot siparişleri hazırlamak için insanlarla birlikte vızır vızır çalışıyor. Ve belki de çok yakında kapınıza gelen o paketi tam olarak bu fotoğraftaki gibi otonom bir araç getirecek. Sağlık sektörü. Belki de en büyük dönüşümlerden birini burada görüyoruz. Cerrahlar insan elinden çok daha hassas olan Da Vinci gibi sistemlerle milimetrik operasyonlar yapıyor. Hastanelerde ilaç ve yemek dağıtan robotlar var. Ultraviyole ışıkla odaları dezenfekte ederek enfeksiyon riskini azaltıyorlar ve yaşlı bakımında gerçekten önemli birer yardımcıya dönüşüyorlar. Ve tabii ki Covid on dokuz pandemisi. Bu süreç bütün bu dönüşüm için adeta bir hızlandırıcı görevi gördü. Teması en aza indirme ihtiyacı özellikle kamusal alanlarda, otellerde, hastanelerde otomasyon çözümlerine olan talebi bir gecede patlattı. Bu durum robotların hayatımıza girmesini belki de yıllarca öne çekti. Ve liste uzayıp gidiyor. Tarlalarda yabani otları tek tek ayıklayan robotlar, madenlerde en tehlikeli işleri üstlenenler, market raflarını anlık olarak kontrol edenler, hatta Alibaba'nın FlyZoo oteli gibi neredeyse tüm hizmetin robotlar tarafından verildiği tesislere kadar. Kısacası robotlar artık hayatın kelimenin tam anlamıyla her alanında.
Tüm bu baş döndürücü gelişmelerden sonra geliyoruz o en can alıcı soruya. Peki biz, biz bu geleceğe, bu yeni işbirliği çağına hazır mıyız?
Şunu çok net anlamamız gerekiyor. Geleceğin denklemi insan makineye karşı değil, tam tersi, insan artı makina. Başarılı olmak, verimliliği artırmak, rekabette öne geçmek, bunların hepsi bu yeni işbirliği süreçlerini ne kadar iyi ve ne kadar akıllıca tasarlayabildiğimize bağlı olacak.
İşin ekonomik özetine baktığımızda ise faydaları çok net. Daha hızlı, daha verimli ve en önemlisi daha kişiselleştirilmiş üretim. Bu da en sonunda hepimiz için daha kaliteli ürünler ve hizmetler demek.
Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Robotların bütün o rutin, sıkıcı ve analitik işleri devraldığı bir dünyada bizi makineden ayıran, bizi vazgeçilmez kılan en değerli insani yetenek sizce ne olacak? Yaratıcılık mı, empati mi, yoksa eleştirel düşünce mi? Cevap ne olursa olsun geleceğin kariyer haritasını işte o cevap çizecek. Üzerine düşünmeye değer.